Yoktur halkın vücudu, yoktur halkta bir vücut, cümle vücut hakkındır. Odur benim vekilim, alemlerin Rabbidir. Çünkü vücut vücudullah'tır. Demek ki Cenab-ı Allah'ın vücudu var. Varlıkların vücutları yoktur. Onun için vücut vücudullah olursa bu cümle varlıkların vücutları olur mu? Elbette olmaz. Cümle vücut hakkındır. Çünkü Cenab-ı Allah zatından sıfatlarına, sıfatlarından da esma alarak fiilleriyle eserlerini göstermiştir. Bu Cenab-ı Allah'ın tecelli mekanizması 5 tane tecellisiyle zahire gelmektedir. Onun için Allah görünmez derler. Halbuki Cenab-ı Allah görünen ve bilinendir. Çünkü Cenab-ı Allah'tan büyük bir varlık yok ki Cenab-ı Allah örtmüş olsun. O zaman biz göremiyoruz ya, bizim görmediğimizin tek sebebi biz cehaletimizden göremiyoruz. Onun idrakında olmuş olsak, biz de bir madde alemi şeklinde bir telefon direği gibi görmek istememiş olsak, letafet bir hale girdiğimiz zaman iki cihan serverinin Rabbim Rabbimi gördü, Rabbim Rabbimi bildi dediği gibi biz de bu ifadeyi kullanabiliriz. Rahim olan Allah'ım bildir ana hakkını. Yani biliyorsunuz ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem <coughs> kainatta tek mürşid-i kamildir. Ondan başka başka bir mürşit yoktur. O ise Rab esması ile bizleri günümüze kadar evliyalar mazharından da irşad edip durmaktadır. İrşad eden iki cihan serveridir. Mürşitlik iki cihan serverindir. Dolayısıyla günümüzdeki olan mürşid-i kamillerden, bütün insanı kamillerden bizleri Rahimiyet esması ile irşad etmektedir. Rahmaniyet esması ile irşad etmek değil, Rahimiyet esması ile irşad etmektedir. Çünkü rahimiyette bir Rablık mevcuttur. O Rabbul Alemin olan rahimiyetle bizleri irşad ediyor. Rahim olan Allah'ım bildirdi ana hakkını. Ana hakkı nedir? Biz genelleme olarak cennet annelerin ayağının altındadır deriz. Zahir yönüyle bir evlat 9 ay veya 9 ay 10 gün anne rahminde durarak onun zahmetini çekmiştir. Sonra dünyaya geldiği zaman yemez, yedirir, içmez, içirir, uyumaz, uyutur, giymez, giydirir. Bu kadar zahmetlere katlandığı için anne hakkı var deriz. Yanlış mıdır? Doğrudur. Çünkü zahir yönüyle de anne hakkıdır. Ama bu bir 60 senelik, 70 senelik, 80 senelik bir ömrünüzün karşılığında olan bir anneliktir. Ama sonsuza dek Alem-i ahiretteki olan sonsuz alemin anneliğini yapan ise mürşid-i kamillerdir. Yani onun talebeleri, onun evlatları, ihvanları, onlar da kendilerindeki olan tecelli, tevhid-i efali, tevhid-i sıfatı, tevhid-i zatı tahsil ettiği zaman mürşid-i kamil o evlatlarını sütüyle besler. Sütüyle beslediğinden mütevellit de onların annesi olur. Biliyorsunuz Musa aleyhisselam bile annesi Firavun'un kötülüklerinden mütevellit bir sepete koydu. Nil nehrine bırakıverdi. Hiç olmazsa gözden uzak olan gönülden de uzak olur dercesine ben gözüm görmesin hiç olmazsa evladımı katletmesini. Çünkü 70 bin tane yeni doğan çocukları öldürtüyordu. Oğlan çocuklarını öldürüyordu Firavun'un askerleri. O da bunu gizli olarak bıraktı Nil nehrine, sepetin içerisinde. İşte ondan sonra o sepet doğru Firavun'un yazdığının kamerasının önüne kadar geldi. Cenab-ı Allah'ın tecellisine bakın ki, aa dedi, bak nehirde bir sepet var. Sepetin içerisinde de çocuk var. Asiye validemiz hemen atıldı. Dedi ki bizim oğlan çocuğumuz yok. Bizim evladımız olsun. İnşallah bize faydalı olur. Dediği zaman Firavun'un kincer damarları şişti. Dedi ki öldürün hemen onu. Çünkü 70 bin tane oğlan çocuğunu öldürmek için talimatını vermiş. Bütün oğlan çocukları da öldürülüyordu. Asiye validemiz dedi ki bizim için hayırlı olur inşallah. Sen niye böyle gaddarlık yapıyorsun? Çocuğun sabiliği var diye Cenab-ı Allah o demdeyken onun sözünü dinletti. Öyle, peki dedi, evlat edinelim biz bu çocuğu. Fakat evlat edince ama süt çocuğu hiçbir zaman sütsüz büyümez. O zamanlar günümüzdeki mama yok ki. Annesi olup da çocukları öldürülen kadınlardan, süt veren kadınlardan çağırın gelin dedi, bir tanesini bulun. Bunu emzirsin, büyüsün. Oraya gittiler. Kadın geldi, göğsünü veriyor, çocuk kabul etmiyor. Diğer başka birisini getirdiler. Onu da memesini verdi, gene kabul etmedi. Ne kadar kadın geldiyse, tuttukları kadınlar, buldukları kadınlar geldiyse o süt veren kadınların hiçbirini emmedi Musa.
Musa'nın annesinin kız kardeşi dedi ki ben bir yerde bir kadın biliyorum dedi. Bir de onu götürelim bakalım dedi. Olur dedi ve hiç kimse bilmeden kendi annesini, Musa'nın kendi annesini bir bakıcı olarak Musa'nın yanına getirdiler. Göğsünü sunduğu zaman şapır şapır emmeye başladı Musa. Çocuk olarak Musa onu emmeye başladı. Ha, tamam biz bunu tutalım dediler ve öylece o kadının emziğinden sütüyle beslendi Musa Aleyhisselam ve büyüdü. İşte aynen bunun gibi buradaki ilahideki olay da budur. Rahim olan Allah'ın bildirdi ana hakkını. Ana hakkı neymiş? Ebedi bir saadetin zahirde, bak Musa Aleyhisselam bile anasının dışında bir meme emmedi. Bir salih de mürşidinin memesinden gıdalanmalıdır. Çeşitli yerlerden gıdalanması onun melezleşmesine vesile olur. Ne demektir bu? Yani ilmini, irfaniyetini bir kamilden, meşrebi, istadı, ona uygun olan bir kişiden almalıdır demektir. Çünkü o saliklerin anası Mürşid Kamil'dir. Mürşid Kamil de tevhid-i efali tahsil eder, tevhid-i sıfatı tahsil eder, tevhid-i zatı tahsil etmek suretiyle artık kemalata gelir. Yoksa bu mertebelerdeki olan anne sütünü emmese efal sütü, sıfat sütü, zat sütü diyoruz biz buna. Mümkünatı yoktur ki o kişinin gelişmesi olsun. İlim alanlar su içmişlerdir. Suyla çocuklar büyümez. Ama sütle çocuklar büyür. Neden? Çünkü süt ilmi ledündür, su ise ilimdir. Bir pozitif ilim vardır, sudur. Ama bir de ilmi ledün vardır, o da süttür. Onun için diyoruz ki Cennet Alâ'da dört ırmak vardır. Dört ırmağın birisi su ırmağı, birisi süt ırmağı, birisi bal ırmağı, birisi de şarap ırmağı. İşte süt ve su ırmakları, birisi su ırmağı ilimdir, pozitif ilimdir. Satırlarda yazılır. Süt ırmağı da sadırlarda yazılan ilmi ledündür. Salikler de bu süt ırmağından içerlerse gelişirler, büyürler. Yoksa su ırmağından içerlerse gelişmezler, büyümezler. Anne hakkı süt vermektir.
Efalimi mahveder. La faale illallah. Bendeki olan fiillerin faalini Allah dediği andan itibaren benim kendime has bir fiilim yokmuş. Gücüm kuvvetim yokmuş. Güç kuvvet Cenab-ı Allah'mış olduğunu idrak edebilmem için benim la faale illallah demem lazımdır. O mahveder ancak seni. Başka şey mahvetmez. Senin fiillerini, başkalarının işlerini, fiillerin faali Allah derseniz ne olur? Yok eder. Yoksa başka hiçbir şey onu yok edemez. Sıfatımı mahveder la mevsusa illallah. Sıfatların da senin sıfatın aslında senin değildir. Cenab-ı Allah'ındır. Çünkü zerreden küreye kadar madem zatını ilan etmişsen, o zaman sendeki sıfatlarda, bendeki sıfatlarda, başkalarındaki sıfatlarda Cenab-ı Allah'ın sıfat-ı sübutiyesindeki hayat, ilim, irade, semi, basar, kudret, kelam ve tekvin diye isimle saydığımız bu sıfatlar Cenab-ı Hakk'a aittir. Çünkü karşılığında hepsinin ayetler vardır. Bunu siz idrak ederseniz o da sizi la mevsufe illallah, yani sabit sıfatların sahibinin kulun değil Allah'ın olduğunu bilincine erince mahvetti. Sizinkini mahvetti. Vücudumu mahveder la mevcude illallah. Vücut vücudullah'tır. Kulun vücudu yoktur. Ahmet'in Mehmet'in vücudu yoktur. Bunu siz bu vücutları kendinize nispet ettiğiniz için Allah'tan ayrı yaşam içerisindesiniz. Halbuki bu vücut vücudullah olsaydı, yani bir vücutla kaim değildir o. Bütün 18 alem onun mevcudiyetidir. O mevcut da onun vücududur işte. Vücut eşittir mevcuda. Bu şekilde bir idrak ederseniz o zaman bütün varlıkların kendine has bir vücutlarının olmadığını, bu vücut sahibinin de Cenab-ı Hak olduğunu bilincine ermiş olursunuz. O zaman sizin kendinize nispet ettiğiniz o vücut da mahveder, mahvolmuş olur. Hakikati öğreten NURU MUHAMMED geldi. Kim öğretti bize bunu? Bizim Kamilimiz öğretti. O NURU MUHAMMED dediği Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle günümüzdeki o mürşidin mazharından bize hitap etti. Bizi irşad etti. Bu sırları bize bildirdi.
Bu sülûkü yapanlar hakta hak olur valla. Sülûk, sefer, mıstık yolculuğu diye vasıflandırdığımız ta esfelden, yani dünyadan, ikilikten birliğe doğru yükselmek, o bir de bir olmak hasletine sahip olmak için bu seyr-i sülûğu yapanlar ne diyor? Hakta hak olur vallahi. Çünkü kendi varlığı kalmayınca mevcut olan hak kalır elbette. Başkası olmaz ki. Ana hakkını fenada, baba hakkını da bekada. Çünkü biraz evvel de söylediğim gibi talebeler henüz daha efalin ne olduğunu bilmiyorlar. Sıfatın ne olduğunu bilmiyorlar. Zatın ne olduğunu bilmiyorlar. Bunları emzire emzire insanı kamil, mürşid-i kamil annelik yaptı. Bekaya çıktı, hakkın varlığıyla var olduğu zaman artık o emzirmeye ihtiyaç kalmadı. Bu sefer onun Allah oldu. Yani baba oldu. İşte İsa Hristiyanlarda Allah, Meryem ve oğul üçlemesi vardır. Kur'an-ı Kerim bunu reddeder. Çünkü onlar baba derler. Halbuki babalıktan münezzehtir Allah. Yani onun vasıtasıyla, zahir yönüyle hani bir erkek vardır, bir kadın vardır. Evlendikleri zaman bir evlat zuhur eder ya. Şimdi kimden geldi bu çocuk? Ananın hakkı mıdır bu? Hayır. Babanındır. Çünkü babadan intikal etti. Onun için ona baba dendi, zuhur ettiği için. Allah'ın zatına baba diyorlar onlar. Yani Allah'a baba diyorlar. Meryem'e ana diyorlar. İsa'ya da onun evladı diyorlar. Haşa, Kur'an-ı Kerim bunu tümüyle reddediyor. Halbuki onlar bu şekilde Allah, Meryem ve İsa üçlemesi yapacakları yerde Allah, Muhammed ve Adem üçlemesi yapmış olsalar, bu da Allah'ın zatı, Allah'ın sıfatı, Allah'ın fiilleriyle tecelli ettiğinin idrakı olacaktır ki o zaman doğru olacak. Akşam namazını biz kılarız, 3 rekattır ama bu idrakla kılarız ve doğru yaparız. Ama onlar üçleme teşhisi yaparlar, tabirini kullanırlar. O niyetleri öyledir, onlar da yanlış yaparlar.
İşte bekada baba hakkı. Anne fena hakkında ikilikteki olan insanların ihtiyaçları vardır. Onlar emzirilmelidir. Onlar büyütülmelidir. O zaman anne nasıl evladını büyütüyor? O hak sahibi ise, o anne hak sahibi ise, cennet onun ayaklarının altında ise, aslında cennet o anne dediğimiz mürşid-i kamilin ayakları altında. Yani gittiği yolda cennet bulunur demektir bu. Çünkü o mürşid-i kamil başka bir mürşitten irşad olmuş. Onun bütün irfanet ve kemalatı zuhurata gelmiş. Onun ayağının altındadır. Ayağının altında demek gittiği yol demektir. O yolu giderse cennet olur. Bugün zahirde evlatlarını büyütüyorlar anneler ama evlatlar annelerine itaat etmedikleri için onlar için cehennem bile olabiliyor. O evladın şeysi, annesi bazı zaman evladı cehennemlik yapabiliyor, bazı da anneyi cehennemlik yapıyor. Evladını reddedip de başka kocalara giden erkekler yok mu toplumumuzda? O evlat ortada kalıyor. Böyle anne olacağını olmasın diyor. Onun cenneti onun hayatında olur mu? Olmaz. Demek ki bu hadis-i şerif burada ebedi saadeti, ebedi ahiret alemindeki olan bu sonsuz mutluluğu sağlayan annelerden bahsediyor aslında bu hadis-i şerif. Ana hakkı fenada, baba hakkı bekada, fena fillah olmalı, beka billah bulmalı. Yani fenada iken anne hakkını güzelce tahsil etmeli, bekada da baba hakkı olan hakkın bütün tecellilerini mazharlardan zuhurata getirmeli. Aslımı öğreten Nur-u Muhammed geldi. Yani aslını, insan asliyetini öğreten o kamil burada. İşte o geldi diyor. Ahmet sırrı esrarı bildirdi ihvanlara. Bütün ihvanlara bunu tebliğ ediyor diyor bu ahkamı. Bu sülûkü yapanlar ademiyet buldular. Bu sülûkü yaptıkları zaman Cenab-ı Allah'ın zatından sıfatlarına, sıfatlarından esma alarak fiilleriyle, yani ademiyetini bulduğunu, ademiyet bir şekil değildir. Ademiyet bir varlık değildir. Ademiyet Cenab-ı Allah'ın filullahıdır.
Ademiyet Cenab-ı Allah'ın bir fiilullahıdır. Onun için İsa aleyhisselam ile Adem aleyhisselamın yaratılışını tetkik ettiğiniz zaman görürsünüz ki yaratılış her bir insanın yaratılışı gibi makamı cemde olur. Ama Adem aleyhisselam da orada yaratıldığı halde ne yapmıştır? Evvela sıfatlar giydirilmiş Hazret mertebesinde, sonra fiilullah yönüyle tecellilerini görmüştür. İşte o zaman Ademiyete girer. Yani kalp sahibine, kavseyin mertebesine ayak basanlar ancak Ademiyetini kazanmışlardır. Çünkü yaratılması başka, kemalata gelip Adem esması ile anması başka şeydir. Muhammed elbisesi giyip varis oldular. Neden? Muhammed elbisesi giydiler. Çünkü kendi zatlarına Muhammed elbisesi sıfatlarına tecelli ettiriyorlar. Artık bunlar ilmel yakinliğin ötesinde aynel yakinliğe, aynel yakinliğin ötesinde bizzat yaşama geçmiş. Muhammed elbisesiyle zuhurata gelmişler, açığa çıkmışlar. Muhammed elbisesi giyip varis oldular. Bu meratibin şahı Nur Muhammed geldi. Çünkü bu meratib ilahiyi ancaksın bilen öğretebilir, bilmeyen bunu öğretemez diyor. Bu